Merhaba arkadaşlar. Bugünkü eğitimimizin konusu yüz otuz bir ortaklardan alacaklar. Bu ne demektir? Şirket ortağı şirketten borç istediği zaman ve biz de şirket olarak şirket hesabımızdan şirket ortağına borç verdiğimiz zaman neler yapmamız gerekiyor? Konu başlıklı gittim. Ortağa borç verilmesi. Şirket ortağı şirket hesabından iki yüz bin T L borç istedi. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Önce şu örneği, hikaye soruyu okuyayım ben size. Şirket ortağımıza şirketimizin Akbank'taki hesabından iki yüz bin T L borç vermek amacıyla havale gönderdik. Yani biz şirket hesabımızdan ortağımıza borç verdik havale yoluyla. Peki arkadaşlar, bu hikaye soruyu ben burada size anlatıyorum. Siz çalışan arkadaşlar olarak düşünün. Kimse size bir şey söylemeyecek. Böyle bir olayın, yani ortağa şirket hesabından borç verildiğini nasıl anlayacaksınız? Muhasebe departmanında evrakların en önemlilerinden bir tanesi de banka ekstreleri. Banka ekstrelerinin muhasebe kayıtlarını, Y M Y kayıtlarını muhasebe fişlerine işlerken şöyle bir satır göreceksiniz. Örnek olarak Akbank ekstresini işliyorsunuz. Eksi iki yüz bin, ortağın adı soyadı ve borç verilmesi. Böyle bir ifadeyi gördüğünüz zaman öncelikle doğru yorum yapmanız lazım. Bu satır ne anlatıyor? Biz şirket hesabımızdan, Akbank'taki hesabımızdan şirket ortağına iki yüz bin T L geri almak şartıyla borç vermişiz. Bu satırı bu şekilde doğru yorum yaptıktan sonra gelin muhasebe kaydına. Tarihi ben attım. bir Temmuz'da bu havale çıkmış, hesabımızdan ortağa gitmiş. Muhasebe mantığı olarak yola çıkarsak borç hanesini görmeyin. Çıkan alacaklı muhasebe mantığı. yüz iki bankalar. Gördünüz mü arkadaşlar? Bankadan çıktığı için kolay olan aklımıza geliyor. yüz iki bankalar alacaklı. Bilgisayar başında olan arkadaşlar için hesap planından muhasebe fişinin içine yüz iki sıfır bir sıfır sıfır bir Akbank'ı bulup aktardığı zaman muhasebe fişinde ne yapmış oluyor? Akbank'ı seçmiş oluyor. Çıkan alacaklı mantığı bitti. yüz iki bankalar iki yüz bin alacaklı. Gelen borçlu. Bu havale bankadan kime gitti? Bakın banka ekstresinde ortağın adı soyadı yazılı. Hemen yorum. yüz otuz bir ortaklardan alacaklar hesabında borca yazacağız. Tabii ki bilgisayar başında olan arkadaşlar için hesap planında önceden yüz otuz bir sıfır bir sıfır sıfır bir ortağın adı soyadı olarak hesap planı açılmış olması gerekir ki biz burada muhasebe fişine aktaralım mahsup fişine. Demek ki okuyan arkadaşlar için ana hesaplar yeterli. Ortağa borç verdiğimiz zaman yüz otuz bir ortaklardan alacaklar hesabı borçlu iki yüz bin, bankalar yüz iki olarak alacaklı. Çalışan arkadaşlar ise mahsup fişini açtığı zaman yüz otuz birin alt hesabını borca çağırıyor. Alacak hanesine de yüz iki alt hesap bankayı çağırıyor ve bir açıklama yazarak muhasebe fişini kaydediyor.
Ortağa borç verilmesi. Ortağa borç verdiğimiz zaman muhasebe kaydını öğrendik. Gelelim mevzuat gereği başka neler yapmamız gerekir? Arkadaşlar biz ortağa borç verdiğimiz zaman mevzuat diyor ki faiz tahakkuk edin ve fatura kesin. Benim örneğimde aylık olarak faiz tahakkukunu göstereceğim ben size. Ortağa vermiş olduğumuz borçtan dolayı aşağıdaki şekilde aylık faiz hesaplayarak faturasını kesmiş bulunmaktayız. Arkadaşlar buradaki örnek şunu anlatıyor. Mevzuat gereği bizim ortaktan faiz almamız gerekir. Yani şirketin faiz geliri doğacak. Ödemediği her ay için aylık düşündüm. Buradaki örnek sade bir örnek arkadaşlar. Birazdan şuradaki açıklamayı yapacağım. Örneğime geri dönüyorum. Biz ortağa faiz tahakkukunu nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar Merkez Bankası web sayfasından Reskont avans faiz oranını buluyorsunuz. En sonki şekli orada göreceksiniz baktığınız zaman on üç sıfır altı iki bin yirmi tarihinden itibaren değişti. on üç sıfır altı iki bin yirmi tarihinden itibaren yıllık yüzde on oldu. Bize ne lazım? Aylık faiz oranı. yüzde onu on iki aya böldüğünüzde aylık hesaplamamız gereken oranı bulduk. Yani aylık oran faiz oranı ne hesaplamamız gerekiyor? Ana paradan iki yüz bin liradan yüzde sıfır nokta seksen üç üç yüz otuz üç. Yani yüzde birin altında demektir bu. iki yüz binin yüzde sıfır nokta seksen üç otuz üçle çarptığımızda yüzdesini bulduğumuzda arkadaşlar bizim ortağı bin altı yüz altmış altı lira altmış yedi kuruş faiz olarak borçlandırmamız gerekiyor artı K D V ile. Bunun için de şöyle bir fatura kesmeniz gerekiyor ortağa. Bakın arkadaşlar örnek bir fatura. Ortağın adı soyadı tabii ki. Ağustos iki bin yirmi faiz bedeli. Biz borcu Temmuz'da vermiştik. Bir ay geçti ödemedi. O yüzden aylık faiz tahakkuk ediyoruz ve fatura kesiyoruz ay sonu. Açıklamaya da ilgili ayı yazıyoruz. Ağustos iki bin yirmi faiz bedeli. Bakın arkadaşlar bulduğumuz bin altı yüz altmış altı altmış yediyi matra olarak yazıyorum faturaya. Artı K D V üç yüz lira yapar yüzde on sekizi. Genel toplam bin dokuz yüz altmış altı altmış yedi. Bu faturayı kestikten sonra arkadaşlar muhasebe kaydını iki şekilde öğretiyorum. Birinci seçenek ve burada ikinci seçenek var arkadaşlar. Öncelikle birinci seçeneği anlatmış olayım. Arkadaşlar birinci seçenekte faizin ortaklar hesabına atılması uygulaması. İki farklı uygulama yapılıyor. Ben birinci seçenekten bahsediyorum şu an. Faizin ortaklar hesabına atılması uygulamasında neler yapacaksınız? Faiz tahakkuk arkadaşlar. Şu faturanın muhasebe kaydı. Faiz bizim için şirket olarak faiz geliridir. Bakın altı yüz kırk iki faiz gelirleri matrah dediğimiz kısmı geldim alacağı yazdım. Şirketin geliri doğdu. Faturada bir de K D V var. Nasıl satış faturasını kestiğiniz zaman mal ve hizmet satış faturası olarak üç yüz doksan bire atıyorsanız aynı hesap. Kestiğiniz faturadaki K D V, üç yüz doksan bir hesaplanan K D V ve bilgisayar başında olan arkadaşlar altı yüz kırk ikinin alt hesabını ortaklara ait faiz gelirleri olarak ne yapmış oluyor? Hesap planından mahsur fişini çağırıyor. üç yüz doksan bir olarak da hesaplanan K D V alt hesabı önceden programda açılmış olacak ki siz bu hesabı üç yüz doksan bir sıfır bir sıfır sıfır üç olarak ben öyle açtım. Bu hesabı alacağı yazıp üç yüz lirayı alacak hanesine yazıyorsunuz. Demek ki biz faiz faturası kestiğimiz zaman ortağa altı yüz kırk iki faiz gelirlerini alacaklandırıyoruz. K D V kısmı alt hesapta altı yüz kırk iki sıfır bir sıfır sıfır bir ortaklara ait faiz gelirleri diyoruz ve üç yüz doksan bir hesaplanan K D V üç yüz lirayı da alacağı yazıyoruz. Alt hesapta bu şekilde hesaplanan K D V ve oran. Biz ortaktan bu parayı henüz almadık. Faizin tahakkukunu yapıyoruz. Kestiğimiz faturanın muhasebesi. Ne yapmamız gerekir? Ortağı toplam olarak bin dokuz yüz altmış altı altmış yedi borçlandırmamız gerekiyor. Ben de o şekilde yaptım. yüz otuz bir ortaklardan alacaklar hesabı borçlu. Faturanın dip toplamı. Alt hesapta yüz otuz bir sıfır bir sıfır sıfır bir ortağın adı soyadı. Bakın burada zaten ana hesap olarak ve alt hesap olarak göstermiştim. Toplam iki yüz bin ana para borcu vardı. Bir de ne doğdu? Faiz borcu doğdu. Faturanın toplam bedeli olarak. Evet arkadaşlar, demek ki birinci seçeneği yaşarsanız altı yüz kırk iki üç yüz doksan bir alacaklı, yüz otuz bir borçlu. Gelelim arkadaşlar ikinci seçeneğe geçmeden evvel ben burada faiz oranını en sade şekilde anlattım size. Aylık bulma şekliyle. Bakın açıklamama, ortaklar ve kasa için adat faiz hesaplama, diğer ismi adat. Faiz hesaplama tabloları internet ortamında Excel hazır hesaplama tabloları bulunması nedeniyle arkadaşlar bu eğitimde adat faiz hesaplama kısmına değinmedim. Sizler hazır hesaplama tablolarını kullanırsanız internetten bulursunuz. Faiz tutarlarını bulduğunuz takdirde o hesaplama tablolarına uyarak bakın gelip burada hem faturanızı kesmiş olursunuz hem de muhasebe kaydını yapmış olursunuz. Ben burada çok sade olarak aylık bir rakam olarak hesapladım ve karışık olmaması nedeniyle bu sadeliğe çevirdim. Evet arkadaşlar, faiz için uygulanan birinci seçeneği bitirdim. İkinci uygulamada arkadaşlar faizin kanunen kabul edilmeyen giderlere atılması uygulaması. Faizin tahakkukunda, muhasebesinde bu uygulamayı tercih edenler dikkat edin. İkinci seçenek faizin kanunen kabul edilmeyen giderlere atılması uygulaması. Bunu seçen arkadaşlar faturanın kaydını nasıl yapacak? Bakın arkadaşlar, şu fatura aynı fatura, değişmiyor. Muhasebe kaydına dikkat edin. altı yüz kırk iki faiz gelirleri değişmedi. Matrah K D V kısmı.
üç yüz doksan bir değişmedi. Alacaklı üç yüz. Görüyor musunuz? Birinci seçenekteki alacak hanesi kısmı aynı. Borç hanesine gelelim. İkinci seçeneği uygulayanlar için yüz otuz bir yerine arkadaşlar tek fark altı yüz seksen dokuz diğer olağan dışı gider ve zararlar hesabını kullanıyorlar. Alt hesapta tabii ki kanunen kabul edilmeyen giderler hesabı olarak bu hesapta takip ediyorlar. Evet arkadaşlar, demek ki faizin kanunen kabul edilmeyen giderlere atılması uygulamasını yaşamaya kalktığınızda yüz otuz bir yerine tek fark borç hanesine altı yüz seksen dokuz diğer olağan dışı gider ve zararlar hesabı kullanılıyor. Alt hesapta kanunen kabul edilmeyen giderler. Tabii ki bunun alt hesabında farklı şekilde de atabilirsiniz. Ortaklara ait faiz kanunen kabul edilmeyen giderler diye de farklı bir şekilde detayları size bırakıyorum. Anlaşılır alt hesap açabilirsiniz. Bunun gene açıklaması değişmiyor. Buradaki açıklamayla kestiğiniz faturanın seri numarası ve ortağa faiz tahakkuku. Bu ikinci seçeneğin kaydını yaptıktan sonra hemen ardından ayrıca faizin dokuz yüz nazım hesaplarda takip edebilirsiniz. Nasıl mı? Şuradaki bin dokuz yüz altmış altı faturanın toplamını K K G'ye atmıştık ya arkadaşlar. Muhasebe fişi, yeni bir mahsup fişi açıyorsunuz bilgisayarda çalışan arkadaşlar. Aynı tarihi veriyorsunuz yaşanan tarihte. Arkadaşlar dokuz yüz hesaplar nazım hesaplar. Yani size bırakılmış. İstediğiniz dokuz yüzden dokuz yüz doksan dokuza kadar istediğiniz hesabı çağırabilirsiniz. dokuz yüz on nazım hesaplar ana hesap olarak düşünün. Alt hesapta dokuz yüz on sıfır bir sıfır sıfır bir ortaklara ait faiz K K E G diye bir alt hesap açarsınız hesap planında ve mahsup fişine bilgisayarda bunu çağırırsınız. Faturanın genel toplamını burada detay olarak takip etmek için dokuz yüz onu borçlandırabilirsiniz. Borç hanesi dokuz yüzlü hesapsa alacak hanesi de dokuz yüzlü hesap olacak. Fakat borç hanesi dokuz yüz on ise ben dokuz yüz on bir dedim. Siz dokuz yüz yirmi deyin, dokuz yüz elli deyin, dokuz yüz seksen deyin. Farklı ana hesaplar birbirinden farklı olsun. dokuz yüz on bir gene nazım hesaplar diye açabilirsiniz. Onun altında da gene üç dijitli dokuz yüz on bir sıfır bir sıfır sıfır bir. Burada açtığınız ismin aynısını burada da açıyorsunuz arkadaşlar. Ortaklara ait faiz K K E G ve alacağı yazıyorsunuz. Açıklamada ortağa ait faizlerin yani kanunen kabul edilmeyen giderlerin takibi. Bu tutar size K K E G tutarları geçici vergi beyannamesinde bakmanız için ihtiyaç olacak. Nazım hesaplar ya da altı yüz seksen dokuzda K K E G havuzu. Gelelim şuradaki İkinci seçenekle ilgili size yapmam gereken önemli açıklama. Faizin yüz otuz bir hesaba atılmaması, yani ikinci seçenekle alakalı onun yerine K K E G'ye atılması ile ilgili şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. yüz otuz bir hesabın kullanılmamasının nedeni ikinci seçenekte, yani burada K K G'ye attım da yüz otuz bire atmadım. Bunun nedeni yüz otuz bir hesabın kullanılmamasının nedeni adat dediğimiz faiz hesaplaması sadece vergi hesaplamak amacıyla yapıldığı içindir. Yani Hesaplanan faizin ortaktan alınmaması durumu söz konusu olduğu için yüz otuz bir hesabı bu nedenle kullanılmamıştır. Buradaki amaç vergi kaybına sebep olmamak için faiz hesaplanmıştır. Yani bu açıklamamın istinadı da dayanağı da amaç neymiş? İkinci seçenekte vergi kaybına sebep olmamak için faiz hesaplandığı için yüz otuz bir değil de altı yüz seksen dokuz hesabı kullanılmıştır. Yani ortaktan bu faiz istenmemektedir bu seçenekte. Fakat birinci seçenekte faiz ortaktan istenmekte. İkinci seçenekteki gaye de amaç da vergi kaybına sebep olmamak için faiz hesaplanmıştır. Bu nedenle ortaktan istenmiyor. altı yüz seksen dokuz K K Y G hesabında takip ediliyor. Biz ortağa borç verdik ve faiz tahakkuk ettik. Geri almayacak mıyız? Ortaktan geri alalım. Yani ortak faiz borcunu bize geri ödesin. Üçüncü örnekte ortağın borcunu geri ödemesi. Konu başlığına baktığınız zaman örneğimiz ne diyor? Şirket ortağımız almış olduğu borcunu ana para ve faizini iki yüz bin T L ve faiz olan toplam bin dokuz yüz altmış altı altmış yediyi şirketimizin Akbank'taki hesabına yatırmıştır. Yani ortak toplamda iki yüz bir bin dokuz yüz altmış altı lira altmış yedi kuruş ana para ve faizini bir ay sonra hemen fatura kestiğimiz tarihte havalesini yapıyor kabul ediyoruz. Bunu, bu hikaye soruyu ben size okudum. Siz iş hayatında ortağın borcunu geri ödediğini nasıl anlayacaksınız? Kimse size söylemeyecek. Ortak borcunu ödedi, hadi muhasebe yapın demeyecek arkadaşlar. Banka ekstresini muhasebe kayıtlarını işlerken öyle bir satır görüyorsunuz ki artı iki yüz bir bin dokuz yüz altmış altı altmış yedi ve ortağın adı soyadı olacak. Borç iadesi. Arkadaşlar bu satırı gördüğünüz zaman yorum şu olmalı. Ortağımız önceki almış olduğu ana para ve faiz borcunu geri ödemiş. Bakın artı iki yüz bir bin dokuz yüz altmış altı. Bu satırın yorumunu yaptıktan sonra, olayı anladıktan sonra muhasebe kaydı kolay. Gelen borçlu, çıkan alacaklı. Para nereye geldi? Akbank'a. Akbank ekstresine bakıyorsunuz. yüz iki bankalar borçlu, gelen borçlu ve tutar. Bilgisayar başında olan arkadaşlar tabii ki hesap planından önceden açılmış kayıtlı alt hesabı çağırıyor. yüz iki sıfır bir sıfır sıfır bir benim örneğime göre Akbank'a geldi havale. Bakın yüz iki borçlu. Peki hangi hesap alacaklı? Bize ortak borçlu değil miydi? Banka satırında ortağın adı soyadı ve borç iadesini gördüğünüz zaman yorumumuz hazır. Ortak borcunu ödedi. Ortak önceden yüz otuz birde borçluydu. Hem ana tutar iki yüz bin hem faizden dolayı ortak toplam borcundan dolayı artık alacaklandı, borcu kalmadı ve yüz otuz bir ortaklardan alacaklar hesabına alacağı yazıyorsunuz. Alt hesapta önceden nasıl açtıysanız aynı hesap planını çağırıyorsunuz ve açıklamada ortak A borç iadesi. Bunu muhasebe kaydında mahsur fişinde kaydettiğiniz zaman Bir mizan aldığınızda arkadaşlar artık yüz otuz birin iki yüz bir bin dokuz yüz altmış altı altmış yedi borcunu görmeyeceksiniz. Kapanmış oldu. Anlattığım konuyu şöyle özet olarak toparlayalım. yüz otuz bir ortaklardan alacaklar hesabı ne zaman nasıl kullanılıyormuş arkadaşlar? Biz ortağa şirket hesabından borç verirsek muhasebe kaydı ve faiz tahakkuk edersek mevzuat gereği fatura kesiyorsunuz. Orana bakıyorsunuz. Merkez Bankası Reeskont avans faiz oranının aylık kısmına ya da benim size bu açıklama yapmış olduğum İnternetteki faiz hesaplama tablolarından buluyorsunuz. Günlük de yapılabilir. O anlamda o uygulamaya bakıyorsunuz. Bulduğunuz rakama fatura kesiyorsunuz. K D V hesaplıyorsunuz ve onun ardından bu faturayı iki seçenekte muhasebe kaydı yapıyorsunuz. Faizin ortaklar hesabına atılması uygulamasını tercih ederseniz birinci seçeneğin muhasebe kaydı olacak. Eğer ikinci seçeneği yani faizin kanunen kabul edilmeyen giderlere atılması uygulamasını seçerseniz ikinci seçeneğin muhasebe kaydını yaşayacaksınız. Ve ikinci seçeneği tercih ederseniz devamında bakın arkadaşlar dokuz yüz on K K Y G hesabını ve dokuz yüz on birde K K Y G hesabını karşılıklı takip ediyorsunuz. Geçici vergi beyannameleri için bilgi açısından ihtiyaç oluyor. Faiz tahakkukundan sonra da arkadaşlar ortak borcunu geri ödediği zaman da üçüncü maddeyi yaparak bakın bu işlemleri bitirmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü eğitimimizin sonuna gelmiş olduk. Beni Instagram hesabımdan takip etmeyi unutmayın. Orada yeni yayınlayacağım eğitimlerimin açıklamasını yapıyorum. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Abone olup beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.